Oda ziyaretleri serimizin 3. bölümünden hepinize selamlar. Bugün Mollagil'in odayı ziyaret ediyoruz. Buranın farkı daha genç insanların bulunması. Odadaki farklı yaşantıları, farklı hayatları sizlerle birlikte şahit olalım. Bunlara tanıklık edelim. Amcacığım.
İsmim Davut Kocabaş. 1952 doğumlu.
Ne iş yaparsınız amcacığım?
Çiftçi.
Ben Ahmet Kocabaş. 1985 doğumluyum. Çelik montaj işiyle uğraşıyorum.
Ben İzzet Karakaya. 1987 doğumluyum. Çelik işi, hayvancılık ve çiftçilikle uğraşıyorum.
Hasan Karavil, 1988 doğumluyum. Çelik montaj işiyle uğraşıyorum.
1978 doğumlu Ali İhsan Seyrek, Frik Yaş işin sahibiyim.
Canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Canı dilden aşık oldum Muhammed'e, Muhammed'e. Mevlam layık eyle bizi Muhammed'e, Muhammed'e.
Tekrardan mahallemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Arkadaşların dediği gibi odanın <coughs> mesela ortamını ben de yaşamak istiyorum ama meslek icabı pek bulunamıyoruz. Arada bir böyle uğruyor.